Şu anda teknik direktörümüzdür. Bundan sonra da bu büyük projenin her daim bir parçası olmaya devam edecektir diye düşünüyorum. Yalandan yere klavye müptezelleri var. Dışarıdan yazıyorlar, çiziyorlar. Hiçbiri Sergen Hoca'yı akıllarına getirmemiş. Seçim çalışmalarında aklınıza gelecek Toshack'tan başta başka bir sürü ismi telaffuz ediyor.
Yani Benjamin Toshack'la bir görüşmemiz oldu. 25'inde buraya getirecektik kendisini. Biz futbolun bütçesini Toshack'ın yönetmesini istiyoruz. Dolayısıyla bunu vakti zamanında Beşiktaş'ta ve Türkiye'deyken çok iyi yaptı. Balic'i biliyorsunuz Real Madrid'de 15 milyon dolara sattı. Jeremy'yi Gençler Birliği'nde Real Madrid'e götürdü. Nihat Kahveci o zaman çok iyi bir paraya Real Sociedad'a gitti. Çok iyi ilişkileri olan yurt dışına her futbolcuyu, her kulüp başkanıyla bir telefon mesafesinde görüşen birisi. Biliyorsunuz hem Real Milli Takım'ın hocalığını yaptı hem de Britanya'da tüm yerde Toshack markası farklı bir yerde. Ayrıca geniş bir havuzu var İspanya'da, İtalya'da ve bazı ülkelerde. Aynı zamanda elimizdeki futbolculara en yüksek değerlerle satışlarının sağlanmasını en uygun maliyetlerle piyasanın onlardan önce futbolcuları bize katmamız. Bazı milli takımlarda biliyorsunuz U21'de oyuncu var. Siz alıyorsunuz 6 ay sonra 30 milyon euro oluyor futbolcular. Dolayısıyla biz Toshack'ı Şampiyonlar Ligi'ne götürecek bir takım istedik.
Bu futbol direktörü olması bizim için bu bütçeyi yönetmesi nereden bir modelimiz var. Bir de yerli sportif direktörümüz olacak. O da Türkiye'de aynısını yapıyor. Mesela Cengiz Ünder'i İBB almadan, Altınordu almadan önce almanız lazım ki para kazanmanız lazım. Gönlümüzden geçen isim yerli ama şu anda sözleşmesi olan bir isim. İfade etmemiz çok centilmence olmaz, müsabakaları var. Kazandıktan sonra, pazartesiden sonra onu daha çok net.
Şenol Güneş gelirse çalışmam gibi bir ifadeniz oldu mu?
Bu masada birlikte oturuyoruz. Aslında bu bir cevap. Benim haddime değil.
Ceyhun bizim kulüpte çalışıyor. Başkanı da sevdi, saydı. Ben de ilk tanıştım. CV'in güzel, konuşmayı biliyorsun, ilişkilerin var. Ama burada az konuş, çok çalış. Gerisi kolay. Yapacağın iş belli. Ceyhun Kazancı ile ilgili ben dün de beraberdik. Ceyhun'la da beraberdik. Başkan'la da beraberdik. Zaman zaman bu konuşuluyordu. O yüzden ben Ceyhun Bey'le de konuştum, kendim de konuştum. Biraz moralsizdi. Biraz da epey moralsizdi daha doğrusu. Ama hep olumlu düşünüyordu ve çalışmalarını yapıyordu. Bugün itibariyle şu anda gelmeden 5 dakika önce hatta telefonla da konuşuyordum, öğrendim. Onu beklemiyordum yani bugün için ayrılan. Yani toplantıya gelirken beklemiyordum, hazır değilim. Çalışmadığım yerden geldi soru. Ama üzüldüm, şöyle üzüldüm. Buraya gelirken ayrılmasını, ayrılma şekli ve spekülasyon edilerek ayrılmasına üzüldüm. Emeği geçti. Ben burada ilk günü ne konuşmuşsam aynı sözlerin arkasındayım. İlk toplantıda söyledim. Kendini yetiştirmiş, donanımlı. Ne kadar çalışsa çalışkanlığına da inanıyorum. Ama gelinen süreç içerisinde koşullar onu olumsuz etkilemiş olabilir. Başkanla veya yönetimle görüştüler.
Ve bugün itibariyle istifası açıklandı.
Zaten makul olan da o. Bir müteahhit burayı 68-33'te falan yapamaz.